Evet arkadaşlar, UEFA Şampiyonlar Ligi çeyrek final ikinci maçında Chelsea ile karşı karşıyayız. İlk maçta iki sıfırlık bir yenilgimiz var. Bu maçta kesinlikle istediğimizi yapmamız lazım. Bohren Lokorna ile değişecek. Lokorna Özer orada. Şimdi Lokorna'yı biraz daha iç kısımda oynatmak istiyorum. Bartner sakat, Özer, Sov. Orada Salih Uçan'la değiştirmek istiyorum. Salih Uçan. Salih Uçan biraz daha bizim işimize yarar. üç forvet. Evet. Binark burada. Binark yerine ben Boli'yi oynatacağız. İki sakatımız mevcut ama mecburen bu düzenle çıkmamız lazım. Daha şöyle Hummels'in biraz daha arkadaşlarına yardım edecek şekilde lazım. Salih Uçan şöyle göbekte oynasın. Lisagavski o da G F olarak devam etsin. Viego kanatlardan değil bu sefer ortadan yapma yapacağız bu işi. Bakalım. Evet. Maça başlıyoruz. Gerçekten şu anda gol yemeden goller bulma zamanı. iki sıfır mağlup olmuştuk Chelsea'ye. Şimdi ise galibiyet zamanı ve maç başladı. Şimdi Coleman. Coleman topla ilerliyor. Şimdi Coleman Viego'yu gördü. Viego'dan Lisagavski'ye. Lisagavski alamadı ama Sow girdi. Şimdi Musa Sow pasını geçiremedi. Şimdi dikkat etmek lazım. Evet, Musa Sow da baskıya geldi. Orada evet topu kaptık, çok güzel. Şimdi Salih, Salih Camri'yi kaçırdı. Salih ama Camri'yi kaçırdı. Offside. Offside. Çok ufak bir offside'a kaldık. Evet, hareketli başladık. Şimdi orada evet. Öyle yapmak lazım. Evet, geçemedik. Şimdi Salih topu aldı. Salih Musa Sow'a. Musa Sow Viego'ya attı. Viego topu çekti. Yaptırmadılar pası. Pası geçirmediler ama Hummels orada. Hummels şimdi Viego'ya. Viego yine geçemedi.
Viego yine takıldı orada. Şimdi Hummels geliyor. Hummels orada müdahalesini yaptı. Kandalamadı. Şimdi Coleman geldi. Coleman Hummels'le birlikte rakibinin pozisyonunu bozdu. Lisagavski. Lisagavski'den Salih'e. Salih'ten şimdi Camre'ye. Camre ilerliyor. Camre şimdi çekti topu. Şimdi geriye doğru çekti. Bohren'e attı. Bohren'den Musa Sow'a. Musa Sow şimdi Viego'ya. Viego rakibine takıldı. Viego rakibine takıldı maalesef. Evet, şimdi dikkat etmek lazım. Oradan geçmemeleri lazım. Bemboli. Bemboli mücadelesini yaptı. Şimdi Salih. Evet. David Luiz kenarda. Orada topu tekrar almamız lazım. Evet. Musa Sow oraya girdi. Harika topu kaptı. Harika. Camre. Bir anda Camre orada. Boş bulunamadı ama faul var dedi hakem. Şimdi Lisagavski. Lisagavski topu aldı. Lisagavski birinci canımı arkadaşına geçiremedi. Lisagavski kaldı. Şimdi uzaklaştırmak zorunda kaldı rakibi ama top bize kalır mı? Kalmadı. Top bize kalmadı maalesef. Şimdi oraya baskıya geldik. Bartner, Bartner, Bohren, Nuhu'ya orada Lukaku ile beraber topa mücadele yapacak. Şimdi Bemboli. Evet, orada çok güzel. Çok güzel çıkıyoruz oradan. Harika ama önündeki arkadaş Salih'i görmedi. Salih şimdi Musa Sow'u gördü. Musa Sow şimdi Lisagavski'ye. Lisagavski. Lisagavski, Lisagavski şimdi geçmedi pas. Lisagavski aldı, Musa Sow yine arka ayağında kaldı rakibin. Şimdi tekrardan baskıya devam ediyoruz. Oradan geçmesin, çok güzel. Salih aldı. Salih'ten Camre, Camre'den şimdi Lisagavski. Lisagavski, Lisagavski. Rakip inanılmaz bir duvar orada orada. Geçirmiyor maalesef. Şimdi dikkat etmek lazım. İşte bu tarz defans arkasına koşular dikkat etmek lazım. Defans arkasına koşular dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Yine yedik golü. Of! Şöyle defans arkasına kaçtılarımızı durduramıyoruz ya. Lanet olsun ya, yediğimiz gole bak. beş dakika uğraş uğraş. Allah'ım ya Rabbim ya. Adamlar nasıl bir defans duvar ördülerse inanın geçit vermediler. Evet, ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.